Burada sizin hizmetçiniz yok Azra Hanım. Bir zahmet bir şeyin de ucundan tutuverin.
Ne gerekiyorsa...
Yok hayır, otur sen, misafirsin.
Ya anne ama yani...
Ebru uzatma kızım, uzatma.
Azra benim gelinim değil, kızım değil. Niye yardım etsin? Hah.
Ya anne. Vallahi Rüştü abi de bu kadar kalmış. Keşke daha önce söyleseydin.
İnsanda akıl mı bıraktınız? Benim ekmek düşünecek halim mi var oğlum?
Hadi, hadi buyurun sofraya, buyurun.
Hadi gel.
Ebru, yemekten sonra Azra'yı yatak aç odana.
Ya ben niye odamı paylaşıyorum ya?
Abinin odasında mı yatsın? Delirtme beni Ebru. Tövbe tövbe.
Ya tamam Refika, tamam ya. Ağız tadıyla bir yemek yiyelim, bir oturun ya.
Tutamadım kendimi, ne yapayım?
Ya sen annemin kusuruna bakma, o Ebru'ya sinirlendi biraz.
Ya anne, git bu kızın yatağını salona aç ya. Benim odamı niye açıyorsun?
Salon olmaz.
Niyeymiş?
Kızım biz uyurken gece abinle buluşurlar. Ay Ebru, bak pis pis konuşturuyorsun beni.
Ha sen bana bayağı namus bekçiliği yap diyorsun yani.
Adına ne dersen de senin odanda yatacak. Aa yeter artık, sus sen de, bak baban sinirleniyor. Ay vallahi billahi.
Zaten bu evde bütün ihale bana kalsın.